Merhaba yavrular. Ee, bugünkü dersimizde dokuzuncu sınıf ve T Y T tarzında hareketin grafiklerini birazcık bahsedeceğim. İlk videoyu mutlaka izleyin. O videoda işte yer değiştirme nedir, sürat nedir, hız nedir, bunlarla alakalı detaylı bilgileri vermiştik. Bu dersimizde de birazcık soru çözüp hem de grafiklerle ilgilenelim istiyorum. Şimdi grafiklerle ilgili sizi çok fazla zorlamayacağım. Çünkü dediğim gibi dokuzuncu sınıf ve T Y T ayarında bir video ders olmuş olacak. Sonraki dersimizde de zaten hareketin on birinci sınıf versiyonunda bütün acı gerçeklerle <laughs> karşılaşacaksınız diyelim. Şimdi başlayalım. dokuzuncu sınıfta zaten böyle çok detaylı hareketin, hızlanan hareket, yavaşlanan hareket, onlar çok kapsamlı yok. Bir düzgün doğrusal hareketle ilgili işte bayağı ilgileneceksiniz. Neymiş? Düzgün doğrusal hareket, yani sabit hızlı hareket diyorum. Şimdi burada düzgün doğrusal yerine sabit hızlı gördüğünüz zaman da aynı anlayacaksınız ki aynı şeyden bahsediyorum. E şimdi hızın sabit olması, bakın hareketin adı içinde zaten. Hız sabit diyor. Hız sabitse neler çıkarabilirim? Neler çıkarabilirim buradan bir bakalım. Hız sabitse hız zaman grafiği, üç tane grafiğimiz var çocuklar. Bizim harekette izleyeceğimiz, inceleyeceğimiz fix üç grafik var. Konum zaman grafiği, hız zaman grafiği, şunun adı konum zaman, konum zaman grafiği, hız zaman grafiği ve ivme zaman grafiği. üç tane grafiğimiz var inceleyeceğimiz. Şimdi diyorum ki hız sabitse hız zaman grafiğini çizmek çok da zor olmasa gerek. Çünkü hız değişmiyor yani. Zaman ekseninde zaman ilerlese bile hız bizim hiç değişmeyecek. Sabit. Ay çok çirkin çizdim. Şöyle biraz kalınlaştırayım. Hız hiç değişmeyecek. Devam ediyoruz. Başka neler bulabiliriz mesela? İvme. İvmenin tanımı neydi çocuklar? Birim zamandaki hız değişimiydi. Yani ivme için delta V bölü delta T demiştik. Hız değişimiydi. E, sabit hız hareket diyorum. Adı üzerinde hız sabit. Hız sabitse nasıl ben ivmeden söz edebilirim ki? Tanımı birim zamandaki hız değişimi olan bir şeyde hız değişmiyorsa olur mu? Olmaz. İvme sabit hız harekette çocuklar sıfırdır. Yok. Gelelim buraya. Şimdi bir de bizim bu üç grafiğimizin bir özelliği var. Şu. Buradan buraya geçişte eğim alırsınız. Eğim. Eğim nedir? Bu eksenin bu eksene bölümüdür. Sorularda göreceğiz. Buradan buraya geçerken de eğim alırsınız. Bakın eğim nedir? Bu eksenin bu eksene bölümüdür. Bu eksende bir şey yok ki. Değişmiyor yani hızlı eksende hiçbir şey yok. Değişmediği için eğim ne yapmış oluyor? Sıfır olmuş oluyor. Şimdi buraya bakalım. O zaman biz buraya şöyle bir grafik çiziyoruz. Tamam mı?
Bunlardan herhangi biri olabilir. Rastgele çizdim ben böyle. Fark etmez. Mesela hız zaman grafiğinde de bu olabilir. Nedir bu? Yöndür. Biraz sonra onu da söyleyeceğim. İşte bu artı yönde gidiyorsa, hızı artı onsa burada atıyorum. Buradaki hız eksi ondur. Biri Edirne'ye gidiyor, birisi Ankara'ya gidiyor gibi. Tamam mı? Konum zaman grafiğinde de grafiğiniz bu şekilde doğrular olacak. Doğru olmayan versiyonu bir sonraki videoda, yani on birinci sınıf videosunda olmuş olacak. Ne yapıyoruz? Eğim bunu vermiş olacak. Eğim dediğimiz şey nedir çocuklar? Burası bir yataysa, bakın burası bir yataysa, yatayla doğrunun arasında kalan açıdır. Şimdi bunun eğimi, yani konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı veriyorsa, hız hiç değişmiyorsa eğimi değişmeyen bir grafik çizmelisiniz. Yani yatayla hep aynı açıyı yapmalı. Bakın hep aynı açıyı yapmalı. O yüzden düzgün bir şekilde çizdim. Doğru şeklinde çizdim. Hep yatayla aynı açıyı yapan grafik çizdim. Öyle dümdüz çiziyorsunuz. Yatayla hep aynı açı yapıyor. O zaman eğim sabit demektir. Bunun eğimi de bunu verdiğine göre hız sabit demektir. Tamam mı? Evet. Neden bunun eğimi bunu veriyor? Çünkü eğim dediğiniz şey aynı zamanda şu eksen, yani delta x bölü delta t. E bu hızdı zaten. Bunun eğimi neden bunu veriyor? Çünkü eğim dediğiniz şey burada delta v bölü delta t'dir. E bu da ivmenin formülü çocuklar. Hep birbirinin formülü vermiş oluyor. Tersi nasıldır? Alan. Alan. A T grafiğin alanı hızı verir. Hız zaman grafiğinin alanı da yer değiştirmeyi verir. Anlaştık mı? Geçiyorum. Şimdi sabit ivmeli harekette niye konum zamanını çizmediniz hocam? Konum zaman dokuzuncu sınıf ya da T Y T versiyonunda yok çünkü. O kısım, yani eğimi değişen grafik yok diyeyim. O kısmı bir diğer hareket videolarımızda bulabilirsiniz. Evet, sabit ivmeli hareket. Adı üzerinde ivme sabit, cisim sabit ivmeyle, yani değişmeyen ivmeyle hızlanabilir ya da yavaşlayabilir. İvme neydi? Hız değişimiydi. Şu demek. İşte bir tane hızınız var mesela sıfır olsun. Bir saniye geçti. Bir saniye sonra hızınız beş oldu diyelim. Hız değişimi kaç burada? beş. Bir saniye daha geçerse hızınız on olacak. Hız değişimi kaç? Yine beş. Bir saniye daha geçerse hızınız on beş olacak. Hız değişimi kaç? Yine beş. Bakın hız değişimi. Birim zamandaki hız değişimi sabit. O yüzden ivme sabit ivmeli olmuş oldu. Yani bir ivmeniz var artık, sıfır değil. Çünkü hız değişiyor. Bu da olabilir, bu da olabilir. Bunların nasıl olacağını daha sonra ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Nasıl karar vereceğimizi. Anlaştık mı? Yani mesela burada e, hız beş, burada beş arttı. Burada on iki olsaydı, yedi artsaydı artık biz buna sabit ivmeli hareket demeyecektik. Onu da zaten şu anda bu, bu videonun kapsamında görmeyeceksiniz. Devam edelim. E, madem bir önceki sayfada söylemiştik. Bu grafiğin eğimi bunu veriyor. Eğimi. Eğim neydi? Yatayla yapılan açıydı. Yani çizdiğiniz doğrunun yatayla yaptığı açılar hep Aynı olmalı. O yüzden doğru olmalı. Yani bizim burada hız zaman grafiğin eğimi madem eğim, ivme sabit, o zaman bu da sabit olmalı. Bunu bir sürü çiziyorum. Neden çiziyorum biliyor musunuz? İşte ilk hızı sıfır olabilir, ilk hızı sıfır olmayabilir. Ters yönde gidebilir. Bunların hepsini biraz sonra göreceğiz. Evet. Buna geçiyorum. İşte yön kısmına geldik. Bu çok önemli. Bunu bir, bir öbür videoda da detaylı olarak anlatacağım. Burada da anlatacağım. Bunu öğrenmemiz lazım çünkü önemli. Şimdi konum zaman grafiğiniz varsa bak konum zaman grafiğinde yukarıya çıkıyorsanız hep artı yönde gidiyorsunuz demektir. Artı yön. Yukarıya çıkışların tamamı artı yön. Aşağı iniyorsanız da o zaman da eksi yönde gidiyorsunuz demektir. Aşağı inişlerin tamamı da eksi yön. Hız zaman grafiği ise şu hız. Hız zaman grafiğinde ise zaman ekseni sizin sınırınız olmuş olacak. Üst taraf artı yön olmuş olacak. Alt taraf eksi yön olmuş olacak. Yöne hız zaman grafiğinde böyle karar veriyoruz. Konum zaman grafiğinde de yukarı mı aşağı mı diye bakıyoruz. İvme biraz sıkıntılı. İvme de çok e, kolay olmayacak. İvme neydi çocuklar? Birim zamandaki hız değişimiydi. Ve e, nasıl söyleyelim? Ve kuvvet varsa hız değişir. Kuvvet yoksa hız değişmez. Kuvvet varsa hız değişir. O halde şöyle düşünelim. Bir tane hızınız var diyelim. Bir hızınız var bu tarafa doğru. Şimdi hızınızla aynı yönlü kuvvet uygularsanız ne yaparsınız? Burada hızlanırsınız. Tam tersini düşünelim. Bir tane hızınız var gidiyor. Hızla ters yönde kuvvet uygularsanız ne yaparsınız? Yavaşlarsınız. O halde ivme için şöyle söylüyoruz. Hızlanıyorsa cisim, hızlanıyorsa ivme hareket yönüyle aynıdır. Bakın ivme yani kuvvet hareket yönüyle aynı. Yavaşlıyorsa bu kez ivme ters, hareket yönüyle ters. İvme kuvvet, e, ivme doğru orantı. O yüzden kuvvet çizmiş olabiliyorum. Hareket yönüyle ters olur. Hareket yönü yazamadım. Daha sonra sorularda detaylı olarak tekrar göreceğiz. Evet. Bu sayfayı da geçiyorum. Şimdi buraya bakalım. Birkaç tane e, örnek yapalım hemen. <coughs> Hız zaman grafiğini çiz diyor. Şimdi konum zaman grafiği vermiş, hızı istiyor. Şimdi biz konum zaman grafiğinin hızı nasıl buluyorduk? Hızı nasıl buluyorduk? Eğim. Eğim. Yani nedir? Delta x bölü delta t'dir. Hemen bakalım. Şu aralıktaki hıza V bir diyelim. Bu aralıktaki hıza V iki diyelim. V biri buluyorum çocuklar. Bakın. Yer değiştirmeniz yirmi. Bak yer değiştirme sıfırdan başlamışım. yirmiye çıkmışım. Ne kadar zamanda yapmışım bu işi? dört saniyede yapmışım. Al. beş metre bölü saniye kare. Şimdi V ikiyi bulalım. V ikiyi bulalım.
yirmiden sıfıra iniyorum. Bu sefer yer değiştirmem yine yirmi. Geçen zaman ne bu sefer? iki. iki saniye geçti. Al. on metre bölü saniye. Kare ne ya? on metre bölü saniye. Şimdi bakınız çocuklar. Hızım zaten sabit. Bunu söylemiştik. Sabit hız hareket diye. Eğimi sabit çünkü. Sadece şunu bilin. Bir önceki sayfada söylemiştik. Konum zaman grafiğinde yukarıya çıkıyorsanız artı yön, aşağı iniyorsanız eksi yöndür. Bunu hız zaman grafiğine aktardığınızdaysa zaman ekseninin üst tarafı artı yön, alt tarafı eksi yön olacak. Bunları unutmayacağız. Tamam mı? Hız zaman grafiğini aktarırken bakın grafik dönüşürken zaman eksenini aynı aralıklarla çiziyorum. dört ile altıymış. Zamanı değiştiremem. Sonra birinci aralıkta artı yöndeyim. Yani üst tarafa çizeceğim. İkinci aralıkta eksi yöndeyim. Yani alt tarafa çizeceğim. Nasıl çiziyorum? Artı yönde çiziyorsam beşmiş. beş bulduk. beş. dört saniye boyunca hızım beş. Sonra eksi yön demişim. Yani alt tarafa çizeceğim. Ama kaç çizeceğim? Eksi on çiziyorum çocuklar. dört ile altı arasındaki hızınız da eksi on. İşte bu. Devam ediyorum. Bakalım. Bu sefer de hız zaman grafiğini verdik. Konum zaman grafiği istiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz çocuklar? Yine aynı şeyi. İlk önce bir iskeletimizi çizelim. İlk önce bir iskeleti çizelim. Zaman aralıklarını ve iskeletin adını aynı yazıyorum. Bak konum zaman grafiği. Zaman aralıkları aynı. Çiz. dört, sekiz, on iki. Bununla aynı olmak zorunda. Şimdi hız zaman grafiğinden e, konum zaman grafiğine geçerken de ne yapıyorduk çocuklar? Alan alıyorduk. Alan. Alan nedir çünkü? V çarpı e, ne diyeyim delta T'dir. O da nedir? Delta X'tir. Bakın alan bize yer değiştirmeyi verir. Yani bu grafikte bu grafiğin çarpımı bize yer değiştirmeyi verir. Bulalım şuradaki alanı. Bakın şurada bir dikdörtgen var. Hemen bakın bir kenarı on, bir kenarı dört. Al. Önce kırk metre gidiyorum. Sonra bakın burada hız yok. Hız yoksa burada duruyorsunuz demektir. Duruyorsanız yer değiştirmezsiniz demektir. Şuradaki alanı bulalım. Bir kenarı eksi beş, diğer kenarı dört. Al. Eksi yirmi metre geri döndüm demektir. Burası artı yön, burası eksi yön. Ters döndüm, yirmi metre daha gittim demektir. Bakalım ilk önce kırk metreye gidiyormuşum. kırk metreye. dört saniyede kırk metreye gideceğim. dört saniyede kırk metreye gidiyorum. Hop çizdim. Duruyorum. Duruyorsam yer değiştirmiyorum. Olduğum yerde bekliyorum. Bakın buraya duruyor diye hemen buraya çizmiyorsunuz. Kaldığınız yerdesiniz. Duruyorsunuz burada. Buradasınız. Uçarak buraya gelme şansınız yok. Olduğunuz yerdesiniz.
Sonra geri döndüm yirmi metreye, bak eksi yirmi. Bu geri döndüm eksi yirmi, buradaki eksi yirmi o demek. Geri döndün yirmi metre gittin demiş. Demek kırktan geri dönüp yirmi metre gidersem tekrar yirmiye gelirim çocuklar. on ikinci saniyede yirmi metredeyim. Olay bu. Yani senaryolaştırırsak şöyle aslında. Bir cisim var. Hızı on metre bölü saniye, on metre bölü saniye. Bununla gidiyor, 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 gidiyor. dört saniyede toplam kırk metre gidiyor. Tamam mı? Bu. Ondan sonra burada bekliyor, bekliyor. İşte dört saniyede buraya gelmişti. Burada da bir dört saniye bekliyor. Oyalanıyor, oyalanıyor. Kahve içiyor, bir şeyler neyse. Sonra ne yapıyor çocuklar? Hop geri dönüyor. Bak geri dönüyor. Ters yönde yirmi metre daha gidiyor. yirmi metre daha buraya geldi. E, yer değiştirme nedir? Buradan burayadır yani. Sonuçta toplam yer değiştirmesini sorsa yirmi metre diyecektiniz ama onu sormuyor. Tamam. Grafiği soruyor. Evet, bunu da yazdık. Geçelim hemen e, son sorumuza. Şimdi bu sefer bayağı burayı bir karalamışım ben de maşallah, abartmışım. Hemen bakalım. A T grafiğini soruyor. Şimdi çocuklar A T grafiğinde ne yapıyorduk? Alan alıp hız buluyorduk. Şimdi hız zaman grafiğinden de ne yapacağız çocuklar? Eğim alacağız. Neden? Eğim ivmedir. Çünkü delta V bölü delta T'dir. Hız değişim bölü zamandır. Bu eksen bölü bu eksen bize hızı verecek. Şimdi şöyle iskeleti çiziyoruz. İlk yapacağımız hamle bu. İskelet ve grafiğin adını yazmak. İsimsiz bir grafik olmaz. Şimdi yönlerimize de karar verelim. Hangi yönde artıyım, hangi yerde eksiyim. Hız zaman grafiğinde, bakın konum zaman grafiğinde yukarıya çıkarken artıydı. Ama hız zaman grafiğinde üst taraf artı yön, alt taraf eksi yön. Üst taraf artı yön, alt taraf eksi yön. O halde bir de şuna bakın. Hızınız sıfır, hızınız on. Ne yaptınız? Hızlandınız. Hızınız on, hızınız sıfır. Ne yaptınız? Yavaşladınız. İşte burada ne yaptınız? Hızım sıfır, eksi yirmi. Sakın yavaşladık demiyoruz. Vektörel büyüklüklerde eksi yöndür. Ters yönde hızlandım. Bunu unutmayacaksınız. Eksi yönde hızlandım. Buraya bakın ne yaptım? Hızımı değiştirmedim. Sabit hızla hareket ettim. Şimdi hemen bulalım. Şuradaki ivmeye A bir diyorum. A biri şurada hesaplıyorum. Delta V son hız. Delta son eksi ilk demektir. Bunu biliyoruz. Yer değiştirmede gördük bunu. Son eksi ilk demektir. Son hızım sıfır, ilk hız, son hızım on, ilk hızım sıfır. Bölü geçen zaman iki. Al. İvme beş. Gelelim ikinci aralığa. Son hızım sıfır, ilk hızım on. Bölü zaman iki. Bakın şurası, şurası. Zaman iki. Ne geldi buradan? Eksi beş.
Hemen A üçe bakın. Son hızım eksi yirmi. İlk hızım sıfır. Bölü geçen zaman şu ara yine iki. Al eksi on. Ve en son, en son hız sabitse ivme yoktur, sıfırdır. Hemen bakalım, çizelim hızlı hızlı bitirelim. Şimdi burası zaman aralıklarının aynı olduğunu söyledik ama çizmemişiz bak. Şimdi ilk önce hızım artı beş, ivme pardon. İvme artı beş. Sonra ivmeyi eksi beş yaptım. iki ile dört arasında. Burası eksi dört, eksi beş şurası. Tamam mı? Sonra hızımı, e, ivmemi eksi on yaptım. Al. Çiz. Şurası. Sonra da hızımı sıfır, ivmeyi sıfır yaptım. Buyur. İşte bu. Biraz zor oldu ama güzel oldu. Evet çocuklar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım anlamışsınızdır. Ee, sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın yavrular.